Selamın hello arkadaşlar. Bugün inanılmaz mutluyum. İnanılmaz bir şekilde. Şimdi bildirimlerime geliyorum. Burada görüyorum. Herkes bu videoma yorum yazmış ve çok mutlu oldum. Ve kaç like aldığına bakacağız şimdi. Bir de e, bazıları şey demiş. E, mesela burada görünmüyor. Engelledim. Şey yazmış. Nilay M Z A D. O çalmış olduğunu önceden diyorsun ki emek hırsızı Rabia oyun. Neyse bir şey demeyeceğim. Bir daha yazmış Nilay M Z A D. A D. A D diyelim. A D ne? Hı, güzel çalmışsın. Video sana ait değil. Aynen bana ait değil kesinlikle. Kendim yapıyorum. Nerede o kişi? Hey Limon bir. Müzik çal çaldığı için az var. Çalıntı var herhalde demeye çalışmış. Hey Limon bir yine çalmış kanka. Bak bir kişi burada bana demiş ki bak nazikçe. Sevim Ot Yıldız. Yıldız diye ama yıldız herhalde. Demişim ki ben, bir saniye. Demişim ki ben e, kusura bakma video videondan kesit alabilir miyim demiş. Ben de dedim ya maalesef olmaz. Yani maalesef alamazsın. Nazikçe uyarmışım. O da beni anlayışla karşılamış. Yani böyle sert bir davranış vermemiş. Bu kişi böyle bir kişi de Rabia diye birisi de yapmış. Şimdi ee, bu video önemli olan bu video. Şimdi yazmış ki Ahmoş bu videoda Feride'nin olduğunu belirtiyor. Ben şimdi cevap vereyim. Peki büyük harflerle yazalım. Tamam. Şöyle konfeti koyalım. Ben yorum yazmaya bayılıyorum. Evet. Ama bu videoda Feride'nin olduğunu belirtiyor. Evet yazdım ben de. Ee, bir de demiş ki Ahmet abi dedi ki bunu Feride'den çaldım. Bunu yazalım. Ne yazalım buna? Bunu da evet yazalım.
Şöyle nereden gönderiyorduk yani, heyecanlandım. Mesela geç çok iyi demiş. Ben de teşekkür ederim dedim. Zaten Ahmet abi demişti Feride abladan aldığını. Ben dedim ki biliyorum, sadece o da kullandığı için bunu yaptım demişim nazikçe. Birisi de yaptın çalmışsın demiş. Kanaldan gizledim onu. Zaten Ahmet abi demişti Feride abladan. Hadi bunu yeni okudum doğru birazcık. Bir müzik olsa aslında olacak, ay, iyi olacak aslında. Zaten müzik var demişim ben. Ondan sonra aynısını kullanmıyordur ya. Şimdi cevap vereceğim. Ay. Demiş ki aynısını kullanmıyordur ya. Ben dedim ki bilmiyorum ama aynısı gibi. Feride abla, Ahmet abi senin bir şeyini çalmış. Tamam. Bunu da yorum yazacağız. Çünkü ben yorum yazmak istiyorum. Çok seviyorum başkalarının yorum yazmayı. Bir kişi on bin tane yorum yazsa on bini de okurum. Gerçekten okurum. Bak. Yorum okumaktan asla sıkılmayacağımı düşünüyorum. Hayatımda en çok sevdiğim şey yorum okumak. Bir de abonemin artması. Ee, şey diyeceğim arkadaşlar. Bugün neydi ya? Ha, altmış aboneydik. seksen abone olmuşuz bir de. Çok teşekkür ederim. Hedefim bin abone. Hadi beni yüz abone yapalım. Ailemiz büyüsün. Ahfer ailesi büyüsün. Evet şimdi hmm, buna ne yazsak? Bunu da evet yazalım. Evet yazmak hoşuma gidiyor benim. Şimdi gö- videoyu gösteriyorum. Like'a bakın. Like'a gösteriyorum. Bak analizlere bakıyorum. dört bin. Ne diyorum? on bir abonesi artış, artış sayısı. Yaşları görüyorsunuz, kim izlemiş yaş gruplarını. Ee, kadın, erkek, Türkiye ve like. Ne? yüz kırk sekizi görünce dedim ki herhalde ben yanlış görüyorum. Bu kadar like almam imkansız dedim. Ama almışım. Yani sırf şu video yüzünden almışım. Şu an o kadar mutluyum ki anladım.
seksen aboneyim. Hedefim bin abone. Ama yüz abone de olduk. Ay yüz abone oluruz inşallah. Bir an dilim sürtüştü. Şimdi ben şey demek istiyorum. Telefonumdan bir saniye. Ben bugün ben bugün acaba şey mi yapsam diyorum. Ben bir edit daha atacağım Ahfer'le ilgili bugün. Bu videodan sonra Ahfer editi de gelecek. Editi <laughs> konuşamıyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Sağlıklı kalın da yeni buldum. Belki çok kullanmam. Neyse. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Like atmayı unutmayın. Bye bye. Beni bin abone yapın.